Eşme Saraycık köyündeki turumuz devam ediyor. Ediyor da hava soğuk, yok mudur? Tarhana falan hazırlayan teyzelerimiz evlerde başlamamış mıdır tarhana hazırlığı? E böyle sokakta kendi kendine konuşarak tarhana hazırlığını bulamazsın. Yapılacak şey basit canım. Dalacağız bir eve, soracağız tarhana var mı diye. Tarhana! Tarhana, tarhana. Tarhana! Tarhana! Oh. İşte şans mı diyelim, kısmet mi diyelim. Bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ne güzel. Ne, ne bu, yazma mı? Yaz, yaşma ne o?
He, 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 he.
Şapak mı, şapka mı, ne o?
Şapka, şapka.
Şapka mı diyorsunuz?
Şapka diyoruz, şapka.
İsminizi bağışlar mısınız?
Emin Özcan.
İmine.
He, Emin Özcan.
İstanbul'da, pardon, büyük şehirlerde Emine, biraz köylere doğru gelince İmine.
Emin.
Sonuçta aynı. Sizin isim annem?
Vesile Özdemir.
Vesile.
Vesile Özdemir.
Bunlar gerçek mi?
Gerçek.
Ne?
Altın.
E, kaç paradır onlar acaba Vesile Hanım?
İkisi bir hediyelik hediye.
Nasıl hediyelik? Hediyelik ne?
<laughs> Hediyelik o da altın. on beş milyon.
on beş.
on beş bin lira.
Biri on beş.
on beş bir tanesi.
Biri, biri on beş bin lira. Bir tanesi.
Nereden kaldı bu size? Nereden geldi?
İki, evliliğimizden, gelinlikten.
Gelinlik şapkan mı bu senin?
Gelinlik şapkam.
E, çoğu ta- bazı hanımlar takmamış burada. Onlar evli değil mi yoksa?
E, onların gününde adet değil, bizim günümüzde adet idi. Biz şimdi geleneğimiz, göreneğimiz gününden böyle takındık.
O zaman siz şanslı devirde mi yaşamışsınız?
Tabii. Fakir de, o zaman fakir de olsa gönül şenimiş, takılıyormuş.
Şimdiki gelinler şanssız mı? Gönül şen imiş.
Gönül şenimiş, e, yine de fakir de olsak takılıyormuş.
E, canım Vesile anneciğim, fakir de olsan, gönlün sabaha kadar şen olsa, cepte para yoksa bunu nasıl alacaksın?
Vallahi hiç de de değişilmezdi bir şeye.
Varmaz mıydınız kocaya bunları vermezlerse?
Vermezdik.
Varmazdınız.
Vermezdik.
Niye bunların canı canı yok mu bunların?
<laughs>
Bunlar niye varıyorlar kocaya?
Canım. <laughs> E şimdi öyle adet, adet öyle şimdi.
Ne güzel adet varmış işte canım hanımlar için.
He. Şimdi, şimdi altın.
Fasulye'den altına.
Buyurun.
Altına kalmış da öyle varmış.
Altına kanmış.
He, altına kalmış da öyle varmış.
Sevmemiş mi kocasını?
Bilmiyorum gar orasını ben, o, onu kendi biliyor.
Sormadın mı karı şimdiye kadar?
Sormadım.
Peki biri sizi istiyor, tomarla da altın veriyor. Gönlünüzde yok. Gider misiniz o altınların hatırı için? Gider miydiniz daha doğrusu?
Hayır.
Hayır.
Hayır, sevmediğimize altındı. Para da bir yana olsa olmazdı.
Affedersiniz, sizinki aşk evliliği miydi?
Tabii. Sevdik de öyle evlendik. Hem sevdim hem altın yaptırdım.
Oh, suyundan da koysaydınız.
Tarhana değil mi bu?
Tarhana.
Nesini yapıyorsunuz şimdi tarhananın?
Şimdi böyle seriyoruz.
Hmm.
Böyle ser, kuruduğumuz ovarız elimizine böyle ezeriz. Ondan sonra terbiyeleriz, yeriz.
Bu tarhana neden oluyor? Neden yapılıyor?
Undan, soğandan, biberden katarız, sarımsak katarız, nohut katarız. Böyle bir şeylerine terbiyeleriz, yoğuruz, bu hale getiririz.
Baya hamur yoğurur gibi yoğuruyorsunuz o malzemeleri.
Yoğuruyoruz tabii, tabii. Al.
Hoş geldiniz hanımlar. Nereden böyle?
Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum.
He.
Bunlar gerçek.
<laughs> Gerçek.
Düğün, dur tahmin edeyim, koca taktı düğünde damat.
He.
Sen de severek evlendin.
Severek evlendim.
Altında taktırdın.
He.
Ama yeni kızlar artık şimdiki kızlara bunları takmıyorlar mı?
Takmıyorlarmış canım.
Biraz havalı mı oluyor böyle bunlarla dolaşmak?
Bunlarla dolaşmak iyi oluyor.
Öyle mi?
Hmm.
Şişim şişim ondan mı şişinir?
Tabii böyle gezmek iyi oluyor öyle.
Biraz da bunlar kaç paradır şimdi satsanız?
Şimdi bunlar bir milyar ayarında. Şimdi otuz beş bura, on da bu üstü oldu mu?
Sayısı da ezberimizde yani.
Ha? Sayısı da ezberimizde.
Peki Hüseyin abi şey demiyor mu? Bunları satalım da işte evin badanasını yapalım, traktör alalım, arabayı yenileyelim demiyor mu?
Hayır, bir milyarına ne yapılır, ne işlenir, ne yapsın, ne desin?
Ya ne bileyim işte öyledir ya, altınları bozdu da.
Der tamam der de, alışkanlık der diyebilir de benim kafam alışmış bunu.
Ha diyor.
Bu soğuktan, sıcaktan koruyor beni.
Git başımdan be mi diyorsunuz siz?
Yani ben de öldüm, git başımdan ben.
Altın soğuktan koruyor mu sizi?
Ya, korumasa düşüyorum ben, kafam alışmış. Şimdi bunu çıkarınca bak şimdi bu tüyüne tabi başka yazmayanı çekinsem üşüyeceğim.
İlla altınlı olacak.
E, illa altın olacak, güzel olacak.
Hakikaten para insanı sıcak,
<laughs> He, para sıcak tutma mı?
para insanı biraz ısıcak tutarmış.
<laughs> He? Tabii.
Yolunuz Saraycık köyüne düşerse yaşadınız. Yani saray göremiyoruz etrafta. Bildiğimiz köy evleri ama siz hakikaten saraylara layık ağırlanıyorsunuz. Onu size söyleyeyim yani. Uşak'a yolunuz düşerse bir yarım saate kıyın, Saraycık köyüne gelin. Kim gelirse gelsin diyelim Zeynep Hanım.
Tabii tabii gelsinler, buyursunlar gelsin.
Kafamızda bir milyarla dolaşıyor sonuçta.
Tabii tabii tabii. Milyarın filan hükmü abi.
Geç hiç be. Paranın, paranın hükmü mü kalmış be?
Para çok sende. Parayın saadet kurulmaz.
Öyle mi?
He.
Yani yaş yetmiş beş ama annem de bakar mısınız? Kar gibi beyaz başörtüsü özenle bağlanmış. Şuraya da bir tane çiçek konmuş. E vallahi işte ne bileyim estetikmiş de modaymış da modacılarmış da vesaireymiş de giydiğini yakıştırmakmış da. Bundan daha giydiğini yakıştırabilen bir biri olabilir mi yani teyzemden? Bence zor. Kolay gelsin.
Bu yaşta değil mi?
Bu yaşta.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederim.
Hı.
İsminizi de bağışlarsanız.
Cemile Peker.
Cemile Hanım efendiciğim, sizin başınızda kaç milyar var acaba?
Bir milyar denir benimkine de.
Eder bir buçuk.
Hı.
Yükseldi şimdi altın.
Hı.
Siz tarhana mı yapıyorsunuz efendim?
Tarhana yapıyoruz.
Kına nereden efendim? Kına elleriniz.
Burada köyümüzde bir gelin çıkıyordu, onun kınasından vurduk.
Bir bakabilir miyim? Herhalde bir yirmi beş otuz gün önce, bir ay falan olmuş gelin çıkalı.
Hı. Tabii tabii, oldu.
Avucunuzu bir açarsanız, gelin galiba görücü usulü evlenmiş.
Hayır. Severek evlendim.
Severek mi evlenmiş?
Hı.
Siz nasıl evlendiniz efendim? Görücü usulü mü evlene, e, severek mi?
Ben de severek evlendim.
Köyde görücü usulüyle evlenen yok galiba. Herkes severek evlenmiş bir şekilde.
Hı.
Nerede sevdiniz efendim?
Dağda orak biçiyorduk bizim zamanımızda.
Orak biçerken mi aşık oldunuz adama?
Hı. Orada orak biçerken aşık oldum.
Nasıl bir orak biçmedir ki o böyle <laughs> sizin <laughs> yüreğinizi bir hoplatmış. Şöyle bir şey miydi aşağı yukarı?
He.
E, hadi bunu yapalım da içelim de. Hadi ısınalım da içemeyeceğiz mi hemen?
Hı. Ne? E, içebiliriz, yaparız.
E, daha ne işlemi var bunun?
Ne siz, siz Nadime, Nadime pişir kalk.
Böyle böyle eline ezilecek bu da.
Elle ezilecek.
Böyle ezilecek, eleğin elenecek, kuru nanesiz ekilecek.
İçeceklerse pişirelim.
Böyle de pişebilir. İçmek istiyorsanız pişiririz.
İçmek istiyoruz tabii.
Kalk kız.
İstiyoruz.
Kalk Nadime.
İstiyoruz. İstiyoruz. Yok yok, kahve değil, kahve değil. Tarhana. Evet. Evet. Evet.
Hoş geldin, hoş geldin.
Oh, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Kaynana seviyor valla. Hoş geldiniz.
Sen sen mi? Kaynan beter seni de oldu kaldı.
Nerede efendim?
<laughs> Öldü.
Öldüm, Allah rahmet eylesin.
Yok canım, yalan konuşuyor ya.
Siz kirmanla mı dolaşıyorsunuz?
He. Bunu biz şimdi eğiriyoruz. Kilim dokuyoruz. Evvel kızlar bundan satardık biz.
Neyi satardınız?
Kızları çeyiz yapardık bu kirmanla.
E
Çeyiz dokurduk, eğirdik, dokurduk, satardık.
şimdi kalmadı mı o iş?
Şimdi neresi? Şimdi kızlar, şimdiki kızlar bu kirmanı böyle çelmesini bile bilmiyor.
Bilmezler mi?
Bilmezler. Evvel biz bunu bilmezsek kocaya varamazdık.
Kocanın da ama o şapkayı takmazsa ya da o şapkayı alacak parası yoksa o da hanım alamazmış.
He. Ha, tamam, o da o da oluyordu.
Sizin şapkanız yok efendim.
Benimki adam fakir, sattık.
Ne yapacaksın?
Hüseyin abi de istiyormuş sattırmak ama yenge hanım sattırmamış. Allah kolaylık versin.
Onun ağzına bakıyor kocası. Benimki yapmadım da ya ayırın.
Buyur.
Onun kocası tabii ağzına bakıyor, sözüne bakıyor. Sattırmıyor.
Peki.
Gel beri gel. İkimiz kov edelim.
Efendim iki hanımefendiyi size, gelin şöyle lütfen. Size iki hanımefendiyi tanıştırtacağım. Bakkallarda eskiden vardır ya, veresiye veren, peşin veren, beyine sözünü geçiren hanım. Görüyorsunuz kendisini ne kadar güvenli duruyor. Böyle şişim şişim şişinmiş. Öyle öyle öyle.
Öyle öyle öyle.
Sen Hüseyin deyince o bir duruyor herhalde.
O duruyor, hemen duruyor.
Duruyor. Ve eşine söz geçiremeyen hanım.
Rukiye Hanım.
Rukiye hanımefendiciğim.
Aha böyle fesimi sattı adam benim. Kaldım böyle fessiz. Kirmanı şimdi yiyeceğim, bununla fes alacağım.
E canım fessiz olmuyor mu?
Olmuyor.
İlla olacak o yani.
Ya evvel alışmış şimdi üşüyor bura.
Peki siz ne öğütlersiniz efendim Rukiye hanımefendiye? Beyni nasıl avucunun içine alabilir?
Ya benim gibi avucunun içine alma değil, kandır alır o. O da düzeltir onu. Sen böyle edelim, böyle edelim dedi mi? Kirmanı yediğini bilen aslım mı? İyi oldu, onun durumu iyi, alır, fesi de alıverir o.
İnat, inat, çok inat. Çok inat.
Adam inat.
Çok inat benim.
Sizinki inat değil mi?
Aa, iyi, inat filan değil.
Bununki çok iyidir ya.
Benimki ne dedim ediyor.
Hmm, ben
Demek ki sizi isteyen bir bey olduğunda, koca adayı olduğunda önce inatçı mı değil mi onu soracaksınız.
Tabii.
İnada varan, gerçi iyi bakmış sana be annem be. Biz de hep seni böyle hani mağdure gibi gösteriyor. Hiçbir mağduriyet göremiyorum ben. Maşallah bakmış adam. Daha ne yapsın? İyi be.
E be iyiyim be.
Aman be bir fesini satmış be.
Bilemezsin erkekleri.
Hiç ne olmuş be?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.